Canlar selam, tekrar hoş geldiniz efendim. Şimdi yan kanala zombi evreninden bir tane video ayarlıyoruz. Ana kanala bugün Half-Life videosu atmıştık. Yine akşama doğru bir şeyler çıkarsa atarız, atmazsa bir sohbet videosu veya hazırladığımız videolarda bir tanesini atmaya çalışırız. Bakacağız, duruma göre ayarlayalım efendim. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. üç dakikalık bir zombi evreni. otuz iki. Ha evet, şu sahne. What the hell? Oh shit. <laughs> Oh. Baltayı bana ver. Kolumu kolumu koptu. O gerçek. <laughs> Çocuğun kolu mu koptu? Oh shit. Aynen. Çocuğun kolu koptu. Ugh. Oh, balta gidiyor abi. Oh shit. What the hell? <laughs> Oh shit. Güzel tasarlanmış. Oh. Harbiden çok güzel tasarlanmış. <laughs> Oh shit. Şuna bak. <laughs> Bizimkiler. Ko koordinat şey alındı. Ne yazıyor? Coordinates have been updated to system. E, koordinatlar sisteme yüklendi. Şunlar da koordinatlar. Takip cihazı. Oh shit.
Bizim çocuk sudan çıktı. Koruyucu mu? Etrafı mı koruyor yoksa bu, bu saldıran bu mu? Oo, kolu. Yeni kol. O çocuk koruyucu muydu yoksa saldıran o muydu? Oo, T V. Galiba o Titan koruyucuydu, bilmiyorum ama e, harbiden güzel işlenmiş. Özellikle de o su altı e, bıdıklarının, aletlerinin aa, harbiden güzel işlenmiş ya. Adamlar yapıyor bu işi. Ben bunu akşam sekize yetiştireceğim. Şu anda saat dört yirmi yedi. Hemen e, edit işlerini, render işlerini falan yapıyorum efendim. Sonra yayında e, saat sekize ayarlayacağım. E, kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.